Merhaba arkadaşlar, ben Bizim Çiftlik Aile Grubu ve Bizim Çiftlik Hile Üretim Grubundan Kasım Yikit. Arkadaşlar size bugün az da olsa bir level atlatma hilesi göstereceğim. Arkadaşlar çiftliğimizi açıkken Charles'imizi açıyoruz. Ve Charles'imizi açıldıktan sonra arkadaşlar sayfamızı yeniliyoruz. Sayfamızın açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar eskisi gibi e, çok seri bir şekilde e, tip e, vermiyor ama yine de bir üç bin, beş bin tip, on bin tip, otuz bin tip, kırk bin tip ne kadar uğraşırsanız o kadar çok verir. Evet arkadaşlar, A G T B'mize gelip buradaki G T B'mizi alıp Clear Others diyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki buna hiçbir işlem yapmıyoruz. Şuradaki kırmızı dürbün gözü tıklıyoruz. Buradaki çiftliğimizden yaptığımız hiçbir işlem görmesin diye. Evet arkadaşlar ikinci sesini açıyoruz ve kırmızı altıgene tıklıyoruz ve herhangi bir eşyanın yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Evet, Charles'imiz edit konumuna geldiği zaman evet arkadaşlar S kutu diyorum, farmı aşağı indiriyoruz. Arkadaşlar buradan toplam Charles'i satacağız. Evet arkadaşlar buradan ben ben yaptım. Ben yüz yakıt, yüz yakıt falan otuz yakıt beş bin falan istiyor. Bittikten sonra arkadaşlar bunu satmaya çalışıyorum. Şimdi hepsini satalım. Arkadaşlar e, yalnız bu işlemi yaptıktan sonra bir saat içerisinde çiftliğimizde yaptığımız herhangi bir işlem sırasında diyor ki çiftliğinizde başka bir yerden belirleyin. Buna da ben e, baştan söyleyeyim. Yani e, telaş olmayın. Bir saat çiftliğinizde herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Eh, güle sizin dikenine katlanır derler. Level derken bu bir saati göze alacak. Evet arkadaşlar, kırmızı altıgene tıklıyoruz ve e, farmı açıyoruz. Evet arkadaşlar ilk e, A G T B'imizin e, yer değiştirme olduğu için ikinci A K B'ye gelip Clear Others diyoruz. E, ve arkadaşlar buradaki işlem buradan görebiliyoruz. Gerçi de şurada kaç tane e, yapmışız gözükecek.
Evet arkadaşlar, I G'si ikidir. Şimdi biz buna kalem işareti tıklıyoruz arkadaşlar. A M F'ye gelip bakın arkadaşlar, burada I G yazan I Q yani iki olan yere üç yapıyoruz. Ve escort ediyoruz. Tekrar buna geliyoruz arkadaşlar. Hep o işlemi yapacağız arkadaşlar. Ne kadar çok yaparsak dört yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar yine kaleme geliyoruz. beş yapıyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. İşlemi bitirdikten sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi tane yaptım ben. Ben de fazla uğraşmayı sevmiyorum. Evet arkadaşlar, kaleme tıklayıp delete tuşuna basıyoruz ve bunu siliyoruz arkadaşlar. Ve birinci sesindeki programa geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki göze tıklıyoruz ve bunu e, e, direkt diğerlerinin yanına gönderiyoruz ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi burada e, yirmi adet gözüküyor arkadaşlar. Ve şuradaki mavi arkadaşlar, bunu üç beş kere tıklayalım arkadaşlar. Eğer olmadıysa tekrar e, bir herhangi bir A G T B'ye tıklayıp açalım. Evet arkadaşlar, e, görmedi çünkü biz buradaki gözü kaldırmıştık. E, Rapid Advanced diyelim arkadaşlar. bir milyona ben e, yüz saydırayım arkadaşlar. yüz bini yüz. Biraz saydıktan sonra arkadaşlar fazla saydırmayacağım. bine kadar saydıracağım. Ve biz bu T P'mizi yazalım arkadaşlar. yüz bir nokta üç yüz yirmi dokuz, altınımızda kırk üç bin üç yüz elli üç. Evet arkadaşlar, çok az bir altınımız gidecek ve e, T P'mizi buradan almış olacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi başında da söyledim arkadaşlar, e, bu işlemi yaptıktan e, sonra bir saat çiftliğimizde herhangi bir işlem yaptığımızda çiftliğinizden başka bir yerde hesabınıza giriş yapılmıştır diyecektir. Bu da bir saat sonra. Ancak bu çiftliğe tekrar aynı işlemi yapabilirsiniz veya herhangi başka bir işlem yapacaksınız. Hmm. altı yüz oldu. Evet arkadaşlar, ben fazla saydırmayayım. Tabii siz bunu bir milyon, beş bin, on bine kadar saydırın. Ben sayfamızı yenileyim. Amaç buradaki bilgiyi sizinle paylaşmak. Yani çok az bir sistemdir. Eskisi gibi sürekli bir T P'mizi saydırdığımız sürece geliyordu ama şimdiki işlem öyle değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az veriyor demiştim. üç yüz elli iki bin T P vermiş ve kırk üç bin e, üç yüz elli üç altınım vardı. otuz dört bin dokuz yüz seksen üç altınım oldu. yüz bir bin sekiz yüz seksen yedi yani beş yüz e, T P vermiştir. Yani bunu e, beş bine saydırırsak arkadaşlar on beş bin T P ediyor. Hepinize bol hileler. Teşekkür ederim.